Mia Teknoloji ve çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Telegram ve X kanallarımız aktiftir. Açıklamalar kısmından üye olabilirsiniz. Yani Telegram kanalı da Twitter sayfamızda aşağıdaki linkten erişirsiniz diyelim. Aynı zamanda kriptolarla ilgilenen veya ilgilenmek isteyenler için de tabii çok güzel bir haberim var. Yine aynı açıklamalar bölümüne 3 büyük borsanın da yani Bybit'in de, MEXC'nin de, Bitget'in de linklerini bırakıyorum. Orası üzerinden kaydolduğunuz zaman, yani hesabınızı açtığınız zaman çok daha düşük işlem ücretleri ödüyorsunuz. İş bu şekildeyken paranız cebinize kalıyor. Özellikle traderlar için çok daha kritiktir. Aynı zamanda shorts videolarımızdan takip de edebilirsiniz. Zaman zaman büyük kampanyalarla ciddi ödüller kazanıyorsunuz. Takdir sizlerin. Mia Teknoloji 4.2 milyon dolarlık sözleşme imzaladı diyelim. Daha doğrusu diyor. Mia Teknoloji Kırgızistan'da devlet ortaklı enerji firması 4.2 milyon dolarlık sözleşme imzaladı. Hemen şöyle çok kısa yine geçecek olursak. Kardeş ülke Kırgızistan'la Kırgızistan Cumhuriyeti Devleti'nde ortak olduğu bir enerji şirketiyle 4.2 milyon dolar bedelli bir sözleşme imzalıyor. Bu arada ciddi bir bedel, hiç fena değil. Enerji sahaları, güvenlik teknolojileri, yapay zeka, destek, maden ve petrol sahaları yönetim teknolojileri ve enerji alanında geliştiren teknoloji alanında hizmet sağlayacak şeklinde. Sözleşmenin başlangıç aşaması olarak da 310 bin dolarlık bir siparişten bahsediyor. Evet, bu oldukça iyi. Burada yapılan özellikle yani karşımıza gelen haber gerçekten de güzel bir haber. Çünkü hem görmüş olduğunuz gibi bir devlet iştirakiyle yapılan bir sözleşmeden bahsediyoruz. Bu tabii ki oldukça kritiktir. Yani zamanında biliyorsunuz ki NATO meselesi vardı. Özellikle doğrudan bir iş faaliyeti bakımından bu da hani onunla kıyaslamıyorum ama yine oldukça güzel bir haber. Özellikle Kırgızistan biliyorsunuz ki petrol ve dahi enerji noktasında ciddi faaliyet göstermektedir. O yüzden Kırgızistan deyip geçmemek gerekiyor. Bu tarz işbirlikleri özellikle uzun vade yayılımı noktasında şirkette ciddi oranda bir çalışmaya sebebiyet verebilir. Meblağ da bu arada hiç fena değil. Yani işbirliği sözleşmesi de miktaren de hiç fena değil. Bunu da ifade etmemiz mümkün. Mia Teknoloji'nin buradaki vizyonu tabi burada çalışmaları gerçekleştirirken teknolojiden yararlanmak şeklinde ifade edilebilir. Yani materyalleri geliştirmek ya da yapay zeka desteğiyle bunlara otomasyon kazandırmak şeklindeki çeşitli faaliyetler. Her zaman söylüyoruz, Mia Teknoloji'nin çalışma alanı Pratik saha gereksinimleridir. Yani bir savaş uçağı yapmıyor ama onlar için gördüğünüz gibi yapay zeka desteği ve radar geliştiriyor. Bir elektrikli araç da çıkartmıyor. Onun yerine bunlar için şarj istasyonları ve çeşitli aparatlar yapabiliyor. Ya da aynı şekilde enerji aramıyor ya da petrol faaliyeti göstermiyor ama gösterenler için teknoloji üreterek çok daha kolay aktivite gösterebilmelerinin önünü açıyor. İşte bütün bunlar da Mia Teknoloji'nin bu işi iyi yaparak faaliyetlerini artırmasını sağlıyor. Her ne kadar ki haberin de etkisiyle fiyatında ciddi bir artış getiren ve devamında ise bakın burada da şeylerden bahsediyor. Ortaklıktan vesaire, her neyse, yani kap üzerinde şey yapıyor. Haberle birlikte tabii ki fiyatta ciddi bir yükselişi olsa da devamında geçtiğimiz yakın tarihlerdeki Reeder <clears throat> misali. Yani evet, haber geldi, haber güzel ama devamında haber istikrara oturup da fiyatlardaki yükselişi tetiklemiyor. Her zaman söylüyorum. Şu anki gibi ortamlarda hani faizler hala yüksekken ve büyük bir böyle alım noktasında bir yatırımcı coşkusu şimdiki gibi olmadığı dönemlerde bir haber gelir, hisse yükselse de devamında tabii ki düşecektir diye ifade etmemiz mümkün. O yüzden şimdi de dikkatli olmak gerekiyor. Hafif çekilmeler tekrardan devam edebilir. Durumlar bu şekilde. Mia Teknoloji hala akümülatif hareketini sürdürmeye, yani 37.20'lerle işte 40.5'lar arasındaki hareketli ortalamaların arasında gezintiye diyelim devam etme eğilimini sürdürdüğünü görebiliyoruz. Bakalım bundan sonrası ne olacak, bekleyip göreceğiz. Ne çaktı ne göçtü arasında takılıyor işte. Agrot'a gelecek olursak, Agrot'ta özellikle listenin içerisinde Agrot'ta da görmüş olduğunuz gibi güzel bir fiyat yükselişi olsa da benzer şekilde bir çekilme durumunun söz konusu olduğunu, fiyatlarında düşüşün devam ve cereyan ettiğini görüyoruz. Agrot tarafında da son borsa yükselişiyle paralel gerçekleşen yine bir haber oldu. Bunu da önümüzdeki videolarda duruma göre değerlendirebiliriz. Bunun da etkisiyle fiyat yükseldi. Fakat yine tekrar ediyorum, buradaki yukarı harekette ciddi bir kalıcılık sağlamadı. Sağlaması da zaten kısa vadeli zordur. Mia Teknoloji ile Agrotek'in farkı, Mia Teknoloji tarafı arasındaki mukayesede tabii ki faaliyet bakımından biraz daha fazla faaliyet gösterdi. Agrotek açıkçası yüksek faiz ortamında bir mukayeseye tutarsak biraz daha fazla hırpalandı yani tabiri caizse. Oransal düşüş bakımından da tabii Miatek'e göre çok daha fazla düştü. Agrot'un özellikle açılımı için gereken ortam koşulları daha narin, daha nazlı. Yani ne demek daha narin, daha nazlı derken, yani faiz daha fazla düşecek, ne bileyim daha fazla bir pozitiflik olacak. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde yani onu anlatmaya çalışıyorum. Onun haricinde hani bu tarz hisseler zaten bir tüpraş değildir, işte bankacılık değildir. Kısa vadeli olaylardan maalesef ki agresif yükselişler çıkaramayabilirler fiyatları düşük olsa da. Bir diğeri Hatsan. Hatsan biliyorsunuz yakın zamanda iyi bir tabii ki yukarı trend çizdi. Devam eden etapta ise geri çekildi. Düşüş döneminde yani diğer hisselere yakın tarihlerde çıksa da düşüş döneminde de aslında onlar kadar böyle aman aman hırpalanmadığını görmüş olduk. Yine de tabii ki fiyatları düşmüştü. Son çekilmeler noktasında hala hani hafif düşüşler var. Belki 40 liralara kadar esneyebilecek olsa da ben böyle çok uzun uzadıya fiyatların düşeceğini de zannetmiyorum. Ortalama fiyatlar düşük olmakla birlikte tabii ki kısa süreli dediğim gibi ufak tefek çekilmeler olabilir. Hatsan tarafında da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.